Şimdi tabii Sezer Bey kendisine göre bir şey anlattı. Bir söylediğimizde de kabul etmedi bazı noktaları. Keşke bu kaç sefer imar affı çıktı acaba son 20 yılda, ondan da bahsedip ona göre planlamalar yapsaydınız belki daha aydınlatıcı olurdu diye düşünüyorum. Önce cevap olarak onu bildireyim başkanım. Tarihimizin en büyük deprem acısını yaşadık. Asrın felaketini yaşadık. Bu ikinci depremde maalesef ilimizde on binlerce, yani 100 bin mi, 10 bin mi, 50 bin sayısını daha çok da net bilmediğimiz bir cana mal oldu. Bu felakette hayatını kaybeden canlarımıza Allah'tan rahmet, kederli ailelere başsağlığı diliyorum. Yaralarımıza acil şifalar dilerim. Bu felaket nedeniyle şöyle bir düşünüp yaptığımız yanlışları şöyle bir göz önüne getirdiğimizde neresinden başlasak diye düşünüyorum ama ele alınmış bir tarafı yok. Bakın şimdi burada bazı noktaları size bildireceğim. 6 Şubat saat 4:17'de deprem olmuş, binalar yıkılmış, çığlık sesleri arasında halk sokakta millet ne yapacağını şaşırmış durumda. Bunun aynısını ben de yaşadım ve herkes de yaşadı. İbrahim'de oturuyorum. Vatandaş sağa sola kaçışıp deprem alanları arıyor. İnan yollar bize kızdınız. Ulaşım aksı yanlış çalışıyor yerinde kavga ettik sizlerle. Çünkü dinlemediniz. Bakın metro arkasındaki deprem alanlarını, deprem toplama alanını yok ettiniz. Bugün oranın emsali 2.40 vererek 14 kat verdiniz. Bize en yakın yer orasıydı. Bugün çıktığımızda deprem alanı olarak en bizim güvenebileceğimiz yer nerede kalmıştı biliyor musunuz? İpek yolu kalmıştı. İpek yol 5 şerit oluşmuştu artık. Tırlar geçiyor bir yandan, arabalar geliyor bir yandan. Yani bırakın siz, park yok zaten. Parklarda yok, bulamadık ki. Siz deprem toplama alanından bahsediyorsunuz. Gel memlekete İbrahim'e kaç tane deprem toplama alanı varsa gösterin. Ben göremedim. Ama siz gördüyseniz ben buna saygı duyarım. Onun yeşil alan dediğimizde bize geçmiş dönemlerde tabii bakan dönemde değil de ya manava getirdiler bize. Ya biz manava gittik, vatandaş nereye gitti? Depremde ondan var sormak gerekir. Yine baktığımızda İpek Yolu deprem toplama alanı olmuştu. Bunun suçlusu acaba ben miyim diye soruyorum. Büyük felaketten sonra parmakla göstereceğimiz parkları vatandaş kendi imkanıyla çadır, benzer bir örtüyle aracın içinde otobüs duraklarını karton kutularla kapatıp soğukta barınmaya çalışan zavallı vatandaşları günlerce çaresiz izledim ve gittim geldim. Konteynersiz soğukta böyle yaşamaya bu insanlar mahkum edildi bu kentte. Benim de 5 yıl birlikte oturduğum Polat sitesi yıkıldı. Yanındaki Pamukkale sitesi ve öbür sitelerde 200 canımıza mal oldu burada. 200 canımıza mal oldu. Bakın orada acı bir olay yaşadım. Yani o arada Osman Bey'i aradım. Osman Bey yoktu galiba ama ulaşamadım telefonla. Kazakistan'dan ikinci gün bir ekip gelmiş. Ben orada enkazın başındayım. İlk gün sabah saat 7'de. Ekip de o ikinci gün geldiğinde ekibin başında kaskında lamba yok. Çığlıklar geliyor alttan, ekip çalışacak. AFAD'ı aradım. AFAD'ın bana vermiş olduğu cevap.
Lambaların yanlarında getirecek diye bana cevap verdi adam. Bakın Kazakistan'a gelen eşler bana bu cevap verirler.
Burası ikinci gün mü geldi burada?
İkinci gün, Kazakistan'a ikinci gün geldi.
Türk bizim ekipler.
Ya var, ben oraya yok demiyorum ki, ben oraya resmen söylemiyorum.
Ben oradaydım sabah.
Hayır ben itfaiye de var. Yolları biz açtık. Kepçelerin üzerine birlikte çıktık. Yani ben onu şey demiyorum, onun itirazım yok.
Ha ben yok anlaşılmadı.
Ama AFAD'da yaşanan sıkıntıyı orada getiriyor. Şimdi tabii bu depremin en büyük, en büyük yıkımı İslahiye Nurdağı'nda yaşandı. Oradaki canlarımıza buradan başsağlığı diliyorum. Başkanlığımıza da buradan tekrar geçmiş olsun diliyorum. Ama bir şey söyleyeceğim. Şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Geçen dönem imar affı gibi plan düzenlemeleri yaptık. Genel plan düzenlemeleri yaptık. Acaba şimdi ben merak ediyorum. Bu yapmış olduğumuz imar, yapılaşmış yerde imar düzenlemeleri yaptık. Bunların içerisinde kaybettiğimiz canlar var mıdır? Varsa bu canların hesabını kim verecektir? Yani ben bunu bu mecliste yaşadığım için rahatlıkla sormak istiyorum. Ve o dönem hatırlarsınız size Sezer Bey, Mimarlar Odası ve İnşaat Mühendisleri olarak sürekli bu konuyu itiraz etmişlerdi. Ama ne bizi ne onları dinlediniz. Çünkü reddettiniz. Çoğunluğunuz var, yine reddettiniz. Ben şimdi eğer orada bir kusur varsa, eğer orada bu yapılan imar düzenlemelerinde bir can kaybolduysa ben onu Allah'a ve sizlere havale ediyorum. Yani eğer böyle bir şey yaşandıysa. Şimdi bu mecliste itiraz ettiğimizde çoğu zaman kabul olmadı. Şimdi buradan soruyorum. Bu tür kaçak yapılarda kaybettiğimiz canları inşallah yoktur diyorum yine. Varsa bunun hesabını alınca var. Eğer size yetkili olarak sizin elinizde bir bilgi varsa, eğer bir eksiklik varsa bunun hesabını sizin sormanızı istiyoruz. Bu açık ve net. Bakın şimdi benim telefonuma canı yanan vatandaş, gazete yazarları bana depremin portresini atmışlar. Eğer isterseniz size de atayım bir okuyun. Lütfen ben okuyun, siz de okuyun. Orada neler yazıyor? Hangi suçluların nasıl olduğunu hepsini yazıyor. Ama bunları sizin de okumanızı tavsiye ederim. Çünkü bunları okumadığınız zaman yine aynı yanlışlara devam ediyoruz. Bakın Nurdağ'da bir olay yaşandı. Nurdağ'da bir olay. Ben Nurdağ'a gitmedim. Sonradan gittim. Gittim de orada da yani canlarımız öldü, orada arkadaşlarımız vefat etti. Orada bir İmar Komisyon Başkanı'nın inşaatlarının yıkıldığı yönünde bak tutuklandı, bu cezaevine girdi. Eğer bunlar devam edecekse, bu ülkede, kusura bakmayın ne deprem planı yürürlüğe girer ne de bu şekilde devam eder. Ama ben kimsenin ben burada tutuklanıp şeyinden dolayı, efendim işinden dolayı tutuklanıp ceza almasını istemem. Ama kaybolan canlarımızın da birileri hesabını vermeleri diye düşünüyorum. Çünkü binlerce insanımız öldü, yakınlarımız öldü, yakınlarımız öldü, arkadaşlarımız, dostlarımız öldü. Biz bir daha bu acıların yaşamaması için geçmişte yapmış olduğumuz hataları yapmamalıyız ve Yerinde imar planlarını, zemin etüt raporlarını düzgün şekilde bakarak, kontrol ederek yapmalıyız diyorum. Çünkü ben İslahiye ve Nurdağ'da yaşanan bu depremde bu kusurun olduğunu düşünenlerden saygılar sunarım.
Mehmet.